Selamünaleyküm gençler. Bu hafta kısa bir tekrar yaptıktan sonra KTT sorularını çözeceğiz. Gençler, şimdiye kadar Allah inancı ve insanı konuştuk. Yani Allah inancının gerekliliğini, Allah inancının insan üzerindeki etkilerini gördük. Şimdi de Allah'ın varlığı ve birliği meselesini ele alacağız. Allah'a iman dinimizin temelini oluşturan İslam inanç esaslarından biri, hatta ilkidir. Ancak Allah'a inanan bir insan diğer iman esaslarına inanabilir. Peki ne bu inanç esasları? İslam dininin temelini, sütunlarını oluşturan esaslardır. Yani Allah'a, peygamberlere, kitaplara, meleklere, ahiret gününe ve kader ve kazaya inanmaktır. İmanın şartları eşittir. İman esasları, inanç esasları yani. Bu esaslardan sadece bir tanesinin zarar görmesi binanın çökmesi demektir. Dolayısıyla bu inanç esaslarının bir bütün ve bölünmez olduğunu unutmayalım gençler. Bunu zaten sürekli derste tekrarlıyoruz, biliyorsunuz artık. Allah'a imanın ilk şartı da onun varlığına ve birliğine inanmak. İnsanoğlu yaratılışı gereği merak duygusuna sahiptir. Kendisiyle ilgili, diğer varlıklarla ilgili, kainatla ilgili, Allah-u Teala ile ilgili çeşitli sorular sorar, cevaplar arar ve inancını mantıki ve akli bir temele dayandırmak ister. Buna binaen Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala tüm bu sorulara cevap olacak deliller sunar. İnsanları evrenin kendisi dahil içindeki her şey hakkında gözlem yapmaya ve akıl yürütmeye teşvik eder. Böylelikle kişinin İslam'daki üç bilgi kaynaklarından ikisi olan akıl ve duyuları kullanarak Allah'ın varlığını ve birliğini bulabileceğini vurgular. Allah-u Teala hem insanların akıllarına hem de kalplerine seslenerek Kur'an'daki ve kainattaki delilleri görmelerini, bunlar hakkında tefekkür etmelerine yani düşünmelerine ve devamında doğru çıkarım yapmalarına yardımcı olmuş, yol göstermiş olur. Zira ayetlerde kozmolojik olaylara değinilerek evrendeki muhteşem düzene dikkat çekilir. Aklını kullanan insan için bunların Allah'ın varlığına ve birliğine delil olduğunun altı çizilir. Bizler duyu organlarımızla elde ettiğimiz bilgileri akıl süzgecinden geçirdiğimiz takdirde yeni bilgiler ediniriz. Aksi halde gördüğümüzü görmüş, işittiğimizi işitmiş, hissettiğimizi hissetmiş olmaktan ileriye geçmez. Hani derste de sık sık diyorum ya, bakar kör olmayın. Her gördüğünüzü, hatta her öğrendiğinizi sorgulayın. Düşünmekten, soru sormaktan korkmayın gençler. Bu fıtratınıza, Kur'an'a, hatta İslam anlayışına da uygun olandır.
İman ettiklerimizi bilgiyle temellendirdiğimiz sürece, taklidi bir imana sahip olduğumuz sürece hep şüpheye düşme riskimiz vardır. Yani ailemizi, çevremizi, içine doğduğumuz toplumu taklit ederek sahip olduğumuz iman yetersiz. Çünkü taklit ettiklerimiz de yanlış bir din anlayışına sahip, imani veya uygulamada hataları olan insanlar olabilirler. Böyle olmasa bile azıcık bir şüpheye mağlup olabilir. İmanımızı Allah korusun kaybedebiliriz. Nitekim günümüzde de birçok Müslüman ailelerin çocukları bu tarz şüpheler yüzünden ateizm ve deizm gibi tuzaklara düşmekteler. Öyleyse aklımıza gelebilecek tüm şüpheleri gidermek için gerekli olan delillere ihtiyacımız var. Bunu da ancak araştırarak, sorgulayarak neyi niçin yaptığımızı, neye niçin inanmamız gerektiğini öğrenerek kalbimizde hiçbir şüpheye yer bırakmayarak, yani tahkiki iman ile elde edebiliriz. Taklidi imanda olduğu gibi Müslüman olduğumuz için Allah'a iman etmeyi değil de tahkiki imandaki gibi Allah'a inandığımız için Müslüman olmamız gerekiyor. Evreni yaratanın Allah olduğunu söyleyen bir Müslüman değil de aynı derste izlediğimiz o videodaki gibi evrenin var olmasıyla ilgili ortaya atılan tüm tezleri tek tek delilleriyle çürüterek ve yine delilleriyle ancak Allah'ın yaratmasıyla olacağını söyleyen bir Müslüman olmak için gayret göstermemiz, araştırmamız, kalbimizi tatmin etmemiz gerekiyor gençler. Kısacası imanımızı taklit seviyesinden tahkik seviyesine ulaştırmamız gerekiyor. Bunun için az önce de dediğimiz gibi Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de çokça deliller sunuyor. Hem Allahü Teala'nın varlığı hem de birliği ile ilgili çokça ayetler var. Fakat birliğine daha çok vurgu yapılır. Zira Allah'ın varlığını inkar etmek kainattaki delillerin çokluğundan dolayı zordur. Yani Allah'ı inkar etmek zor. Zira Allah'ın varlığının delilleri çok. Kur'an'da insanın aklını ve duyularını kullandığı takdirde Allah'ın varlığını kabul etmek zorunda kalacağından, buna direnenlerin ise sağduyudan sapmış kalplerinde hastalık bulunan kimseler olduğundan bahsedilir. Burada hastalıktan kasıt gençler manevi hastalıklar, yani kibir, gurur, inat gibi. Sırf nefsine uyduğu, kibrine, inadına yenik düştüğü için ikna olmuyor. Gördüğü ve bildiği halde kendini kandırıyor demektir.
Bu size belki inanılması zor gelebilir. Yani hem biliyor hem görüyor ve buna rağmen inanmıyor, inkar ediyor. Belki buna inanmıyor olabilirsiniz ama gençler, Allahü Teala önceki toplumlardan örneklerle bize bu durumun böyle olduğunu ispatlıyor. Okuyalım. Mucizeleri açık ve kesin olarak görüp idrak ettikleri halde zulüm ve kibirlerinden ötürü onları inkar ettiler. Bozguncuların sonunun nice olduğuna bir bak. Yani nasıl olduğuna bir bak. Neml suresi 14. ayet. Gençler, mucize peygamberlerin peygamberliklerini ispat etmek için gösterdikleri olağanüstü olaylara denilir. Hz. Musa'nın asasının yılana dönüşmesi ve elini koynuna sokup çıkardıktan sonra elinin bembeyaz çıkması gibi toplamda 9 mucize gösteren Hz. Musa'ya Firavun ve ileri gelen adamları şaşa kaldıkları halde ve diğer orada bulunan insanlar ikna oldukları halde gurur ve kibirlerini yedirmedikleri için inkar yolunu tutup mucizelerin sihir olduğunu ileri sürmeleriyle alakalı bir ayet bu. Bunun gibi birçok örnek daha var gençler. İnsanlar peygamberlerden mucize göstermelerini, gösterdikleri takdirde kendilerine iman edeceklerini söylemelerine rağmen hep sözlerinden dönmüşler. Bu da hasta bir kalbe sahip olduğunda akıl ve duyuların tatmin olmasının yeterli olmadığını gösteriyor. Öyleyse gençler, kalbimizi hastalanmadan tedavi etmemiz, çaresine bakmamız gerekiyor. Hz. Peygamber'in hadis-i şerifinde buyurduğu gibi kul bir günah işlediğinde kalbinde bir siyah nokta oluşur. Eğer o günahta ısrar ederse o nokta gittikçe büyür ve en sonunda kalbi istila eder. Yani kalbi paslanır ve artık hiçbir şey onu yumuşatamaz. Biz bu hale gelmeden kalplerimizi tedavi etmemiz gerekir. Şimdi gençler KTT sorularına geçelim. Birinci soru. İman konusunda akla gelebilecek şüpheleri gidermek için delillere ihtiyaç vardır. Bunun için de akıl yürütmek, iman temellerini bilgiyle sabitlemek gerekiyor. Araştırarak elde edilen ve şüpheye yer bırakmayan imana ne denir? A. Taklidi iman, B. Tahkiki iman, C. Zayıf iman, D. Güçlü iman, E. Şüphesiz iman.
Bu sorunun cevabını az önce uzun uzun anlattık. Araştırmadan, bilgiye dayalı olmadan başkalarını taklit ederek elde edilen imana taklidi, araştırarak elde edilen ve şüpheye yer bırakmayan imanı ise tahkiki iman denir. Dolayısıyla aklımızdaki şüpheleri giderebilmek için imanımızı taklit seviyesinden tahkik seviyesine ulaştırmamız lazım. Dolayısıyla gençler doğru cevap B şıkkı. Burada E şıkkı olan şüphesiz iman da doğru sayılabilirdi. Ama hem böyle bir tabir yok hem de şüphesiz iman ille de araştırmayı gerektirmez. Yani bilgisiz olup şüphesiz ve samimi bir imana sahip olan birçok insan var. Taklide dayalı olsa dahi. Yani taklidi iman zayıf bir iman diyemeyiz. Ama imanını kaybetme riski olduğundan dolayı yetersizdir. İkinci soru. İnsan bir yandan kainat, diğer yandan da Kur'an-ı Kerim'in sunduğu bilgiler üzerine düşünerek Allah'ın varlığına ulaşır ve ona inanmaya başlar. Bu durum insan için önemli bir adımdır. Allah'a inandıktan sonra yapılması gereken şey onu doğru tanımaktır. İslam dini insanlara Allah'ı doğru doğru bir şekilde tanıtmayı amaçlar. Çünkü Allah inancı doğru olmayan kişinin diğer iman esaslarını sağlıklı bir şekilde kavraması mümkün değildir. Paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Allah inancı diğer iman esasları için temeldir. B. Doğru inanç Allah'a doğru inanmaktan ibarettir. C. İman esaslarını kavramak için doğru Allah inancı şarttır. D. İslam dininin amacı Allah'ı doğru bir şekilde tanıtmaktır. E. Kainat üzerine düşünülerek Allah'ın varlığına ulaşılabilir. Bu soruda önemli olan paragrafa göre doğru cevabı belirlemek. Yani okuduğumuzu anladıktan sonra cevaplaması çok basit. Allah inancı doğru olmayanın diğer iman esaslarını sağlıklı bir şekilde kavrayamaması demek, Allah'a imanın inanç esaslarının temelini oluşturduğu anlamına gelir. Zira ancak temel sağlam olursa üzerine bir şey inşa edilebilir. Dolayısıyla A ve C şıkları gerçek ama doğru cevap değil. D ve E şıklarında ifade edilenler zaten paragrafta birebir geçiyor. Üstelik bu şıklarda yazılanlar hakkında bolca konuştuk sizlerle. Kainattaki muhteşem düzen hakkında düşünüldüğünde bu düzenin ancak bir yaratıcının varlığına delil olabileceğinden bahsetmiştik. Yine Allah Teala'nın istediği bir kul olamıyor. Onun rızasını kazanmak her amacımızın başında gelemiyorsa ona olan imanımızda bir sıkıntı, bir eksiklik var demiştik.
Geriye kalıyor B şıkkı. Burada Allah'a imanın yeterli olduğu, diğer inanç esaslarına gerek olmadığı ifade ediliyor. Oysa biz biliyoruz ki sadece Allah'a iman demek, Allah bizi yarattı, sonra hiçbir şeyden sorumlu tutmadı demek. Bu deistlerin delillerin çokluğundan dolayı Allah'ı inkar edememesi, fakat işlerine gelmediği sorumluluk üstlenmek istemedikleri için diğer iman esaslarını inkar etmeleri meselesidir. Dolayısıyla B şıkkı Müslümanların değil, deistlerin inanç anlayışını yansıtıyor. İslam inancına göre Allah-u Teala'nın herhangi bir şeyi amaçsız yaratması, başıboş bırakması onun şanına yakışmaz. Zira Allah-u Teala lüzumsuz hiçbir iş yapmaz. Oysa ki deistlerin anlayışına göre insanın yaratılmasında hiçbir maksat yoktur. Geçelim üçüncü soruya. Kuşkusuz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün değişmesinde, insanlara fayda veren yüklerle denizde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirerek onunla ölü haldeki toprağa can verdiği ve orada her çeşit canlının yetişmesini sağladığı yağmurda, rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirip yönlendirmesinde, aklını işleten bir topluluk için elbette nice deliller vardır. Bakara suresi 164. ayet. Ayete göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İnsanlar akılları ve kalpleriyle gerçekleri düşünmelidir. B. İnsan bilimsel verileri bularak Allah inancına ulaşmalıdır. C. Kainattaki düzenli işleyiş Allah'ın varlığına işaret etmektedir. D. İnsan akıl ve gözlemle Allah'ın varlığını ve birliğini bulabilir. E. İnsanlar Allah'ın varlığıyla ilgili doğru çıkarımlar yapmalıdır. Bu ayet üzerinde gençler yine derste çok fazla konuştuk. Önceki sorularda da dolaylı olarak cevabını verdik. O yüzden kısa keseceğim. Kainattaki düzeni görerek, gözlemlediği hakkında akıl yürüterek ve doğru çıkarımlar yaparak Allah'ın varlığını ve birliğine hem aklen hem de kalben ulaşılabileceğinden bahsediyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla A, C, D ve E şıkları bu ayet hakkında doğru bilgi veriyor ama doğru cevap B şıkkı. Gözlem yaparak akıl yürütmek bilimsel bir veri değildir gençler. Bunlar deneyle birlikte olsaydı o zaman bilimsel bir veriden söz edebilirdik. Din de bilim de fıtratımızda bulunan merak duygusunu giderir. Bilim deneysel çalışmalara dayanır, din ise vahye dayanır.
Fakat deneysel bilgi mutlak değildir. Yani bir çalışma bir önceki bilgiyi çürütebilir. Bu şık doğru olsaydı eğer bilimsel verilerle ulaşılan Allah inancı başka bir bilimsel veriyle çürütülebiliyor olması gerekirdi. Oysa vahiy mutlaktır. Dolayısıyla bu ayette söylenenler de mutlaktır ve değişmez. Dördüncü soruya geçelim. Evren bir düzen içerisinde varlığını devam ettirmektedir. Bu durum ise mutlak bir güç ve ilmi gerekli kılmaktadır. Aksi halde bu düzenin devamı sağlanamaz. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde bu duruma dair bir vurgu yoktur? A. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Bakara suresi 255. ayet. B. Ve biz yakın semayı kandillerle donattık, bozulmaktan da koruduk. İşte bu aziz, alim Allah'ın takdiridir. Fussilet suresi 12. ayet. C. O ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. Mülk suresi 2. ayet. D. O yeri yayıp döşeyen, orada dağlar, nehirler meydana getiren, orada her türlü meyveden erkekli dişili iki eş yaratandır. Ra'd suresi 3. ayet. E. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Ali İmran suresi 190. ayet. Tek tek ele alalım ayetleri. Bakara suresi 255. ayette düzeni sağlamanın Allah için kolay olduğundan, yani buna güç yetirebilmesinden bahsediyor. Dolayısıyla yukarıdaki paragrafla uyuşuyor. Fussilet suresi 12. ayette ise Allah-u Teala'nın düzeni sonsuz ilmiyle sağladığı geçiyor. Yani aradığımız cevap bu da değil. Ra'd suresi 3. ayette ve Ali İmran suresi 190. ayette sadece kainattaki düzene dikkat çekiliyor ama bu da paragrafla yine uyumlu. Bakalım Mülk suresi 2. ayetinde Allah-u Teala ne buyuruyor? Bu ayet-i kerimede cinlerin ve insanların yaratılış amacından ve Allah-u Teala'nın merhametinden bahsediliyor. Ne düzene ne de Allah-u Teala'nın mutlak güç ve ilim sahibi olduğuna değiniliyor. Öyleyse cevap C şıkkı.
Beşinci soru. Ustasız olmazken basit bir kalem nasıl icat oldu muhteşem alem? Buna göre 1. Var olan her şeyin yaratıcısı vardır. 2. Evrenin bir yaratıcısı olması kaçınılmazdır. 3. Evren mükemmel bir düzen içinde var edilmiştir. Yargılarından hangileri yukarıdaki sözle anlamca aynı doğrultudadır? A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Basit bir kalemin bile bir ustaya yani yapanına ihtiyaç varken kainattaki bu muhteşem düzenin nasıl bir sahibi, bir yaratıcısı olmasın diyor. Yani her fiilin bir faili vardır. Bu kainatın da bir faili, bir yaratıcısı vardır diyor. Dolayısıyla tüm yargılar doğru olduğundan dolayı aradığımız şık E şıkkı gençler. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşürüz.